Rampa mı? Ay o araba çok ses çıkartıyor. Bir bakar mısın?
Bakayım.
Bir bakar mısın bana? Bana bir bak. Sen çikolata yemişsin.
Merhaba.
Deliller ortada. <laughs>
Evet.
Bakayım. Ama o araba çok ses çıkartıyor. Burada rampa yaptık çocuklar. Böyle dördüncü, üçüncü, ikinci olana bakıyorduk ama arabalar pek iyi gitmiyor sanki. Değil mi Kuzey?
Evet.
Şimdi ben bir araba bulup kaydıracağım. Bir dakika. Şu gözlüğümü çıkartıp şuraya koyayım. Evet.
Anne dur.
Hayır duramam. Ben de bulup kaydırmak istiyorum.
Anne dur, bir şey buldum.
Bir tanesi güzel kayıyordu.
Şimşek bakayım.
Ne? Kaydır. Aa çok iyi. Aa Kuzey. Dur dur dur. Dur bakalım. İkinci oldu. Şimşek McQueen ikinci oldu.
Evet.
Almasaydın kalsaydın. Ha bir daha deneyeceksin. Aa çok iyi gidiyor Kuzey o.
Anne ben bu.
Ben de Thomas'ı deneyeceğim.
Anne tamam tamam ne sanıyorsun?
Niye olmasın canım?
Olmaz olmaz.
Aa çok iyi gitti. Bak Thomas'ı deniyorum Kuzey.
Anne tamam olmaz ya.
Hayır deneyeceğim ben.
Dene. Ama olmaz olmaz. Bak.
Aa düştü.
Gördün mü şimşek çarpmayı?
Ama Şimşek McQueen güzel gitti. Aa, gidemedi o da. Başka araba seçiyorum. Başka bir araba seçiyorum. Şu pembeyi seçiyorum. Ne oldu?
Anne ben yapayım mı?
Tamam yap. Aa çok yamuk gitti. Bir daha dene bence.
Demeyeyim. Şu müzik var.
Evet biraz aşağıdan. Aa. Dur bakayım şuradan bir tanesi güzel gidiyordu sanki.
Uçayım.
Heh, şu arabayı. Şu arabayı deneyelim.
Anne ver ben deneyeyim.
Al bakalım. Ben oturayım şuraya. Arabanın gelişini biraz yukarı çıksın. Biraz yukarı çıksın. Yukarıdan kaydır.
Kaldırırım.
Hadi bakalım yukarıdan kaydır. Aa, o ne?
Bu şimşek McQueen'i.
Hemen düştü. Evet sen Şimşek McQueen'i getir en iyisi. Kaydır.
Yüksekten.
Aa o da gitti. Ama niye kaldırıyorsun? Bozulacak şimdi.
Anne sen arabaya tut ben. Şöyle yapayım.
Hayır olmaz. Şimdi düzelt orayı tekrar düzelt. Ne güzel yol yaptık. Hadi güzel bir araba al.
Oo, bunu alacağım.
Hadi onu al bakayım. Aa, arabalarımız hiç güzel kaymıyor Kuzey. Başka bir araba deneyeceğiz.
Bunu dedim.
Dene bakayım. Aa, bu ne kaldı? Bu hiç gitmiyor. <laughs> Kuzey o hiç gitmedi.
Böyle gider tamam.
Başka seçelim.
Bu seçim.
Ama dur çok hızlı seçiyorsun. Biz hiçbir şey göremiyoruz ki. Dur sakin ol. Yarış arabası seçiyorum Kuzey. Dur bekle. Acele etme. Acele etme.
Yamukluğundan dolayı mı kaymıyor acaba? Yamuk mu burası? Bir kontrol edelim bakalım. Tamam, yolumuzu yaptık, çok güzel. Hadi gel, getir bir araba.
Ben
Ben koyacağım. Bir tane ben koymak istiyorum.
bunu deneyeyim.
Tamam, sen onu dene. Bir tane de ben deneyeceğim. Ben de şunu deniyorum. Kuzey çekil.
Ay bana da öyle.
Ama nasıl olacak öyle?
Ya.
Bacakların arasından mı geçecek? Hadi tamam.
Neyse.
Bırakıyorum arabayı. Dur, düz bırakayım.
Ver. Ver.
Kaldır paçalarını.
Kaldırdım.
Bırakıyorum. 1, 2, 3. Hoppa. <laughs> Geçti. Altından geçti.
Bunu deneyeyim.
Geçti altından. Onu bir dene. Ay, arabalarımız niye yamuk gidiyor?
Şunu bir deneyeyim. Ben şunu bir deneyeyim.
Bu kadar para veriyorsun bu arabalara, yamuk gidiyorlar Kuzey.
<coughs> Şunu bir deneyeyim.
Nasıl, o düz mü gitti? Biz göremedik. Bir daha kaydır hadi.
Hayır.
Düz mü gitti o?
Evet.
Ama şimdi hiç düz koymadın ki.
Demin düz gitti.
Düz koy. Düz koy bakalım. Ay. Yapma, devrilecek buralar. Yine düz koyamadın. Şimdi ben koyuyorum.
Koyama ben olmaz diyorum anne.
Olmaz mı?
Evet.
Nereden biliyorsun? Hayır, çekil. Çekil oradan.
Biliyorum.
Ama çekilmen lazım, olmaz.
Ama kaydı. Kaydı mı?
Göremeyeceğiz senin yüzünden. Neyse, gitti yine de.
Bak düştü, gördün mü?
Evet. Hadi başka araba kaydı.
Ben dedim.
Bak şuraya attıklarını al.
Ben bunu deneyeyim bak.
Tamam, onu dene.
Bunu deneyeyim. Ben de böyle yapıyorum bak.
Huu, çok iyi gitti.
Ay şimşek bak nerede?
Ben sevdim.
O zaman
Gel başka araba seç. Bak düşüreceksin, devireceksin her yeri. Ne güzel yol yaptık. Bak. Kafanı vurdun değil mi anneciğim?
şey bakayım.
Dikkatli ol. Seç. Aman. Yavaş. Aa işte o bebek arabası, bebek. Onlar kayar mı? Sen Hot Wheels'lardan seç.
Şimşek bak. Ben haklısınlardan seçmeyeceğim.
Bakayım bu ne? Bu Hot Wheels'mış.
Ben bunu
Aa, bu arabayı deneyeceğim Kuzey. Bence bu araba çok güzel gidecek.
deneyeyim.
Ben deneyeceğim ben. Sen deneyeceksin, al.
Nere? Sen de.
Hayır hayır, sen dene, al.
Sen de.
Sen dene sen.
Sen de.
<laughs> O ne?
Sen de. Çöpe yaptın.
Deniyorum.
Nere?
Bıraktım. İşte çok iyi gitti be.
Ha gitme o
Şunu da şunu da
zaman.
bıraktım. Aa, bu yamuk gitti.
O zaman
İstersen siyah sen bir daha kaydır. Bak çok güzel gitti. Hayır Kuzey, yapma anneciğim, oynama lütfen. Hadi onu bir daha kaydır. O çok iyi gitti.
gitmedi, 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 gitmedi.
Gitti, dümdüz gitti. Gördün. Düz koy ama düz.
Nasıl yere koyuyor?
Ah, hiç düz koymadın.
Anne düz koyuyor.
Hayır, en başarılı araba oydu. Düz koymadın. İşte yine de çok iyi gitti. Dur sana araba vereyim. Seçeyim şuradan güzel bir araba.
Bu gider mi acaba Kuzey? Ne yatıyorsun orada? O zaman buradan deniyorum ben. Sen de yat.
Belki.
Ah! <laughs> İşte yatarsan üstüne araba düşer. Acıdı mı canın?
Ya.
Bırakıyorum, çekil, yüzüne gelir.
Bırak.
Yamuk gitti. Vallahi Kuzey senin bu arabaların hepsi yamuk.
Evet, bu olur.
Ya da yol yamuk. Şunu deneyeceğim.
Evet.
Hayır, altına geçme bak, çok ağır düşüyor hemen.
<laughs>
Bu neymiş? Polis arabası. Bunu deniyorum.
Bırak.
Aa, çok iyi gitti. Getir şunu da deneyelim.
Ben deneyebilir miyim?
Tamam lütfen sen koy, daha kolay. Zorlanıyorum. Ay çok yamuk.
Ben bir sen de.
Hemen kaçtı gitti.
Şimdi sen de.
Tamam şimdi başka bir şey ben deneyeceğim.
Ben altındayım.
Şunu deniyorum. Bu neymiş? Bu da mı Hot Wheels? Evet. Yarış arabası. Bırakıyorum. Ağzını kapatmana gerek yok bence.
Oldu.
Bıraktım ve çok iyi gitti. Sen niye konuşuyorsun burada? Al. Robotu deniyorum.
Ben bunu ben deneyebilir miyim?
Tamam dur bekle. Kalk.
Baba ben sen de değil mi?
Hadi dene. Düz koy ama düz.
Koydum.
Bırak.
Zaten.
Aa, işte birinci oldu. <laughs> İşte birinci oldu Kuzey. Hadi bir daha dene, getir.
Ay bu daha güzel.
İşte bu araban birinci oldu.
Evet.
Dur görelim.
Duruyorum.
Düzgün koy.
Koyuyorum.
Bırak.
Bakın.
Aa, tekrar birinci oldu. <laughs> Hadi şuradan bir de göster bana. Ben bu tarafa önüne geçeyim. Gel.
Anne önce bana
Önce çıkartacak mısın? Görelim bakalım nasıl birinci oluyor.
merak ettim.
Bırakıyor musun? Çok yukarıdan aşağı inmeyebilir tabii. Aa, biraz daha yakından bırak oğlum. Oradan yamuluyor yol herhalde. Getir. Şu yarıdan bırak. Heh.
Bu mu?
Arabanı arabanı. Robot arabanı. Birinci olanı.
Ama bu yaya yolu
O çizgiden mi?
burası kazanmadan uğra.
Tamam. Aa, yamuk koydun. Yamuk koyduğun için düştü.
Anne yolu koymuyorum. Yolu koymuyorum.
Yamuktu anneciğim.
Yolu koymuyorum.
Yoksa birinci oluyor. Yamuktu o. Tekrar deneyeceğiz.
Yani çekil sana gel.
Hayır gelmez. Ben burada bekliyorum.
Sen koysana.
Birinci olacak. Düz koy. Düz.
Koyun.
Tamam. Düz. Düz gibi bırak. İşte <laughs> birinci olan hemen robot olsun.
Anne bak. Anne bu yazıda durması.
Aferin sana robot.
Ama bu yazıda durması lazım.
O yazıda durdu ve geçiyor bile o yazıyı.
Buraya. Ha anne geçmesin. Burada duracak.
İşte o kadar başarılı. O yazıyı geçiyor. Çok başarılı. Gönder. Düzle ama önünü düzle.
Güzel.
İşte ne kadar başarılı olduğunu gördün. Ben birinciyi seçiyorum. İşte birinci arabamız. Dur alma, bekle. Hayır. Koy bakalım, birinci arabamızı görelim. Aç. İşte birinci arabamız. Sen oldun robot. Arkadaşlara hoşça kalın diyoruz. Biz oynamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu araba ne güzeldi be.
Evet, çok güzeldi.